Süreyya! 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 Buradayım ben. Açın kapıyı. Süreyya kızım! Süreyya! Açın kapıyı.
Cemile Hanım, ne oldu? Bir sorun mu var? Ters bir durum yok değil mi? Bu saatte burada tek başınasınız.
Ben buradayım ama onlar açmıyorlar kapıyı. Süreyya!
Cemile Hanım, Süreyya Hanım'ın burada olduğunuzdan haberi var mı? Bir arayalım mı onu? Telefonu var mı sizde?
Süreyya!
Cemile Hanım, isterseniz ben sizi evinize götüreyim. Ha? Nerede eviniz?
Bilmiyorum. Nerede benim evim? Hatırlamıyorum. Evdeydim ben, evdeydim. Kapıyı açtım, çıktım sonra. Hah, Süreyya'yı çağırın bana. Süreyya'yı istiyorum.
Anladım. O zaman ben sizi karakola götüreyim. Onlar adresinizi bulur, evinize götürürler. Ha? Hadi buyurun, buyurun.
Ah! Kimsin sen?
Yok, ben yardım edeyim diye söylüyorum.
İmdat! İmdat, yardım edin!
Korkmayın, korkmayın,
İmdat!
Hop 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 hop
korkmayın, korkmayın.
Yetiş, yetiş.
hop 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 hop. Ne oluyor lan orada?
Ne yapıyorsun sen be pis sapık?
Ya ben sapık değilim. Şu atölyede resim yapıyorum ben.
Teyzeciğim sen bu adamı tanıyor musun?
Tanımıyorum. Süreyya'yı istiyorum ben. Süreyya'yı çağır.
Bak tanımıyormuş işte teyze seni.
Sapık aşkım bu. Yaşlı kadınları sıkıştırıyor.
Ben sapık değilim. Ya hanımefendinin aklı karışmış herhalde.
Ha?
Galiba Alzheimer.
Ne biliyorsun kardeşim Alzheimer olduğunu?
Doktorum ben.
Evime gitmek istiyorum.
Lan daha demin şu resim atölyesinde çalışıyorum diyordun. Ne ara doktor oldun oğlum sen?
Ya doktorum ben ama doktorluk yapamıyorum.
Evime gitmek istiyorum.
Şşş kardeş, manyak mısın sen? Kadınlara sarkıntılık mı ediyorsun lan?
Ya ne sarkıntılık ediyorum. Ben yardım ediyorum ona. Yardım etmeye çalışıyorum.
Ben sana yardım edeyim şimdi.
Bu sapık teyzeyi sıkıştırdı komiserim.
Ben sapık değilim.
Allah bilir biz gelmeseydik kim bilir ne yapacaktı kadına. O amirim.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor ya.
Evet yalan söylüyor ya.
Ya biz kadınlar olarak niye bize inanmıyorsunuz siz?
Tek tek konuşun ne olur.
Evet. Ya ama mahallemiz burası bizim amirim.
Her zaman erkekler, her zaman erkekler yani.
Kadını sıkıştırıyordu yani.
Yazık bu teyzenin ya, yazık gerçekten.
Ne yapacağımızı biliyor. Boyundan posundan utanmıyor.
Ne yapması lazım yani?
Koskoca adam ya.
Ben
Yazık,
Ay
saldırdılar bana.
günah.
biz oradan geçmesek ne olacaktı teyze, ne olacaktı
Şikayetçiyim ben amirim.
Bir de değilim diyorsun.
Allah aşkına?
Yeter, yeter ya, yeter lan! Bakın, bundan sonra ben kime konuş dersem o konuşacak. Anlaşıldı mı?
Süreyya gelsin. Ben evime gitmek istiyorum.
Süreyya kim?
Süreyya Cemile Hanım'ın kızı.
Siz bu kadını tanıyor musunuz?
Evet. Komşusuyum ben onların.
Tanımıyor, tanımıyor. Nereye tanıyorsun ya? Yalan atıyor amirim, tanımıyor bu adam ya.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor. Hem sapık hem yalancı ya.
Ne
Olamaz
Yalan söylüyor ama
yapıyorsun?
böyle bir şey yani.
yalan söylüyor ama amirim yani biz burada...
Ya biz bu kadınların gece yarıları dışarıda dolaşma gibi imkanı olamaz mı ya?
Ya olabilir tabii ki. Bu ne?
Ben eve gitmek istiyorum.
Anne!
Ah, Süreyya!
Anne! Ay anne!
Yani bu teyze sizin anneniz, bu adam da gerçekten komşunuz öyle mi?
Evet öyle memur bey. Tabii annem rahatsızlığından dolayı bazı şeyleri hatırlamıyor. Haberimiz olmadan gitmiş, biz de onu arıyorduk. Sağ olsun Engin Bey bulmuş.
Yani kimseden şikayetçi değilsin.
Yok değilim.
Siz bu ikisinden şikayetçi misiniz?
Bilmiyorum amirim, kendileri söylesinler. Olayım mı olmayayım mı? Darp ettiler beni, sapık dediler. Neyse amirim, ben bunlardan şimdi şikayetçi olsam, yarın öbür gün birinin gerçekten yardıma ihtiyacı olduğunda sırtlarını dönüp gidecekler. Sırf bulaşmayayım diye. Onlar da yardım etmeye çalışıyordu kendilerince işte. O yüzden şikayetçi değilim. Ay.
Abi ya kusura bakma vallahi biz hiç bilemezdik öyle. Yani teşekkür ederiz.
Sapık falan dediğimiz için de özür dileriz. Teyze öyle görünce korktuk. Endişelendik haliyle.
Arada olur öyle.
Bir de abi şey öyle vurdum ya ona da kusura bakma olur mu ya?
Tamam oldu bir kere. İyi tamam.
Teşekkür ederiz.
Hadi aşkım.
Kerem tut anneannenin elini. Engin Bey.
Ben evime gitmek istiyorum.
Gideceğiz anneanne.
Ben yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. Gerçi karşılığı biraz ağır olmuş ama.
Olsun, acımıyor bile.
Ya bugün de size bağırdım öyle. Yani bağırmamalıydım. Onun için de ayrıca özür dilerim.
Oluyor bazen.
Bana bu ara sık sık oluyor. Yani tahammülüm azaldı herhalde.
Ya asıl ben özür dilerim. Hani siz elinizden geleni yapıyordunuz ama ben biraz kabalık ettim.
Sorun yok o zaman.
Tamam.
Peki.
Tamam.
Biz gidelim.
Güle güle.
Güle güle. Hadi gel anneciğim.
Günaydın Engin Bey oğlum.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Birer çay daha alabilir miyim?
Tabii. Sema, bu çayları yeniler misin lütfen?
Tabii abla.
Bir zeytinyağlı tabağı daha alabilir miyim?
Tabii. Merhabalar.
Merhaba.
Dün gece için doğru dürüst teşekkür etmek istedim. Benden küçük bir hediye. Yani benden derken tabii kafeden. Yani hepimizden, annemden falan.
Çok teşekkürler. Zahmet etmişsiniz.
Rica ederim. Bugün de biraz geç açınca biz merak ettik iyi misiniz diye.
Ha, işlerim vardı.
E tabii yani hepimiz meşgul insanlarız sonuçta. Resimler ne kadar güzel. Neden yüzleri yok?
Bitmedi çünkü.
Hiçbiri mi bitmedi?
Hı, hiçbiri.
Ha, bu çok güzel.